Yağız, ne yapıyorsun?
Oyun yapıyorum.
Aa, oyun kartları. Bu ne anneciğim?
Bu çilek.
Aferin sana, bir doğru. Bu ne?
Havuç.
İki doğru. Bu ne?
Bu elma.
Üç doğru. Bu ne?
Bu sahne.
Dört doğru. Bu ne?
Bu robot.
Beş doğru. Bu ne?
Bu ekmek.
<laughs> Bir yanlış. Bu ne?
Bu Baba.
Cimbaba, paylanço. İki yanlış. Bu ne?
Bu üzüm.
Evet, doğru. Bu ne?
Bu inek.
<laughs> Doğru. Bu ne?
Bu küçük baba. Baba.
Evet, küçük.
Tavşan.
Evet, çok doğru. Aferin sana. Dur Zeynep, indirim öyle yapayım. Zeynep durmuyor. Devam edelim. Kartları göster, sen söyle.
Bu ne?
O ne?
Bu uçak uçak.
Evet. Evet, uçak. Başka?
Otobüs nerede?
Bilmem, otobüs nerede?
Burada.
O ne?
Bu araba.
Evet, o araba çok güzel.
Bir tane otobüs nerede?
Bir tane otobüs varmış. Nerede acaba?
Nerede bu?
Bunun altında olabilir.
Yok. Nerede?
Burada. Burada, burada.
Burada.
Burada anneciğim.
Burada. Bu ne?
Neymiş o?
Otobüs.
Evet, otobüs de doğru cevap.
Bu ne?
O ne?
Bu kuş.
Hayır. Ördek.
Evet.
Bu ne peki?
Bu balık.
Evet, doğru.